on bir Eylül olaylarından bir süre önce babam iki bin yılında yirmi yedi Ağustos'ta, çok iyi hatırlıyorum, e, felç oldu. Canım benim. O güzel gözleri durmadan ağladı. altı sene üç ay boyunca konuşamadı. O güzel dilleri sustu. İşaretlerle bir şey anlatmaya çalışırdı. Dostları geldiğinde ağlardı. Eline bir kağıt kalem verdim ve dedim yaz buraya bir şey. Bir tek şey yazdı. Ali. Ama öyle güzel bir Ali'ydi ki o. Bilmiyorum yani. Ali kimse, Ali her neyse, bütün evrendeki bütün Ali'leri herhalde çok mutlu etmiştir. O anımsama, o sahiplenme çok güzel bir şeydi.
Hazreti Şah'ın avazı, turna derler bir kuştadır. Hazreti Şah'ın avazı, turna derler bir kuştadır. Asası Nil deryasında, hırkası bir derviştedir. Haydar haydar şahım haydar, haydar haydar pirim haydar. Asası Nil deryasında, hırkası bir derviştedir. Haydar haydar şahım haydar, haydar haydar pirim haydar. Nerede pir sultanım nerede, özümüz asılı darda. Nerede pir sultanım nerede, özümüz asılı darda. Yemen'den öte bir yerde, daha düldül savaştadır. Haydar haydar şahım haydar, haydar haydar pirim haydar. Yemen'den öte bir yerde, daha düldül savaştadır. Haydar haydar pirim haydar, haydar haydar pirim haydar.
Ee, Ali hiçbir zaman eksilmez, Veli de eksilmez.